Minecraft başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, hatırlarsanız bir öncekinde artık netherite yükseltmesini bulmuştuk ama netherite yükseltmesini kullan, ben hazırladım. Bak bu yükseltmeyi çoğaltacağız. Tamam, her şey hazır ama yükseltmeyi kullanmadan önce ben ne yapacağım dostum? Ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Öncelikle mutlu gastı, mutsuz gastı götürüp suya koyacağım.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Aa evet, onu almış.
Burada zaten yer hazırladığımızı hatırladım ya. Bak şurada, şurada.
Evet vardı.
Tamam mı? Burayı şöyle bir şey yapabiliriz canlar. Burayı şöyle iki daha genişletelim. Bak şöyle bir tane daha genişletelim.
Hı.
Hatta bir tane daha genişletelim. Ben buraya bir su daha koyayım. Tam şu ortaya bırakayım diyorum.
Tamam.
Ne diyorsun?
Bırak.
Bak bu artık yavaş yavaş büyüyecek.
Tamam.
Kartoplarımız falan da var canlar. Buna da bir sonraki bölümlerde eğer yaparız artık. Güzel.
Köpüşümüz başında dursun.
Köpüşümüz başında değil miydi zaten?
Başındaydı.
Başında başında.
İşte başında dursun.
Köpüşümüz burada. Tamam. Aa, dur uçuyor. Dur. Tamam köpüş bir gel.
Köpek nasıl uçuyor?
Ya bu köpek biz yanımıza gel diyoruz ya. Gel dostum. Gel dostum şöyle. Gel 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 gel. Sana bir tane et vereyim. Aç ağzını. Tamam otur şurada.
Heh.
Ya gezme ama gitme oralara et yedim diye. Burada otur.
<laughs>
Çok orada terste kaldın aslında ya.
Şunun başında oturman lazım.
Gel şöyle gel.
Gel.
Gel karabaş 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 kuçu kuçu. Heh, çok güzel.
Pembe baş bu.
Pembe
Üstündekiler pembe.
<laughs> armadillo zırhı var.
Pembe baş.
Canlar şu an yapacağımız şeylerden biri, Gaz'ı da böyle göstermiş olayım. Bu bölümde güncelleme geldi.
Ya evet. Aa.
Şimdi biz hızlı bir şekilde madenimiz nerede? Bir de şeyi bulmamız lazım. Bakırımız şurada var mıydı? Burada bakır golem yapacağız bu bölümde artık. Şöyle biraz araştıralım. Bakır 64 tane toplamışız. Güzel.
Varmış zaten.
Ya bakırımız varmış ama birazcık daha ihtiyacım olacak. Çünkü zırh falan bir şeyler yapacağım. Bunlarda bakırımız yoktu. Tamam gidelim çok az bir bakır toplayalım canlar. Nasıl uçtum ama gördün mü?
İşte uçuyorsun da konamıyorsun.
Böyle bir yüzerim. Çıkarım sonra. Nasıl kondum ama?
<laughs> Konamadım.
Şöyle bir elitramızı çıkaralım canlar. Etimizden yiyelim. Madene giriyoruz. Başımıza ne gelir bilmiyorum. Ne yapacağız madende? Bakır arayacağız. İlk defa ya bakır aramak için madene gireceğimiz hiç aklımızın ucundan geçmezdi.
Genelde yüzüne bakmayız.
Niye geçmezdi? Bakırın yüzüne bakmıyoruz gerçekten canlar. Şöyle hızlı bir şekilde.
Geldim madenin ucundasın. Nereye gidiyorsun acaba?
Eve.
Eve. Eve uçarak giriyoruz.
Evime girmem lazım. Niye eve girdim?
Gidiyor canımızın yarısı.
Papicanları falan göreceğim. Şuradan hızlı bir şekilde canlar bakırları da eritelim. Biz madendeyken bifteklerim ben biliyordum ya. O kadar çok biftek koydum ki buraya. Şu an sınırsız bifteğimiz var. Şöyle bir koyalım canlar.
Tam da niye 9 tane?
Nasıl?
Hepsini koyalım.
Parça parça hepsi eriyecek işte ya biz gelene kadar. Şöyle parçalaştıracağız. Hatta birine koyabilirim ya. Biz gelene kadar hepsi erir zaten bak.
He. Bence de erir yani.
Şöyle iki parçaya bölelim bunu canlar. 19 buraya koyalım. Burada da kömür yoksa şöyle de buraya koyalım. Yeter. Etlerimiz de var zaten. Et konusunda sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Elitram var ya, uçuyorum. Uçarken bir sürü koyun moyun kesebiliyorum.
Şurada mıydı?
Uçarken mi?
Uçarken de iniyorum tabii ki. Hızlıca canlar şöyle göğüslüğü takalım. Bu bölümde dediğim gibi bakır golem yapacağız. Bakır eşyaları deneyeceğiz. Bakır golemin görevine bakacağız. Bakır zırh yapacağız.
Allah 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 Allah. Şurada var mı? <laughs> Gelirken duvarlara bakıyorum.
Ha geçerken varsa bakalım. Ben onlara hiç dikkat etmemişim. Keşke biraz daha açsaymışım ya. Burada hızlı inemiyorum. Kafamı çarpıyorum her seferinde. Ting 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 diye.
Tak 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 tak.
Güzel, şu geniş maden vardı ya, orada bayağı buluruz diye düşünüyorum.
Uzun insanlar kapıdan geçerken kafasına yerler ya.
Aynen o şekilde gidiyoruz. Burada bakır var mı? Ah, şeyimiz az. 44 taneymiş. Neyse yeteri kadar var. Şöyle birkaç tane koyalım canlar. Dostum boşuna bulaşma bize. Biz şu aşamada bayağı güçlüyüz. Yani bulaştığınla kalırsın. Şu 15-20 tane bakır bulabilir miyim acaba ya?
Bulaşacak. 15-20 tane.
Ya yeter aslında, biliyor musun? Diğerler erisin ama aynı zamanda. Biz buradan geçtik. Buralar bayağı büyüktü ve hiç bakır olmaması çok ilginç.
Evet. Yok.
Aa, bura bitiyor muymuş? Be buradan girmiştik ama bir yere. Ya burası değil canlar ya. Asıl büyük madeni bulalım. Şunları da giderken toplayalım.
<laughs>
Ve asıl büyük madeni istiyorum ya. Bunlar boşa kalmasın burada dostum ya.
Biz sana ne vereceğiz?
Bak kömür sıkıntım yok. Hiçbir şeyden sıkıntım yok da yeteri kadar yanında yok. Tamam mı? Bölüm arasında unutuyorum.
Almadım.
Ya meşale yapmayı unutuyorum canlar bölüm arasında.
Kırmızı kırmızılar ne?
Tamam, buradan yukarı çıkabiliriz. Hiç problem yok. Redstone'lar. Ya şu an bize var ya Warden sadece şey yapabilir dostum.
Bak yine atıyor atıyor.
Warden gelmediği sürece bize bir şey yapamaz. Bak burayı kaybetmeyelim diye bir sürü meşale koymuşuz.
Evet.
Tamam, hiç bakıra kıran mı girdi ya? Ne oldu bakıra?
Aa, merhaba tatlım. Sen de mi buradaydın?
Şöyle demir sıkıntımız yok da gelmişken bir tur bir maden yapalım canlar ya. Ya bol bol topluyoruz zaten.
Gel alalım.
Gelmişken bir tur bir madeni gezelim. Şurada bakır olabilir diye düşünüyorum.
Tamam.
Var mı? Ya güncellemeden sonra bakır mı bitti?
İşte güncellemeden sonra çok arasınlar diye bakır almışlar.
Demir var. Ciddi misin? Bu ne saçmalık ya? Bildiğin bakır sıkıntısı yaşıyoruz. Tamam, şöyle bir koyacağım canlar.
Oo.
Oraya bir girmek de istemem. Bakır var mı? Bakır yok. Bakır yok oyunda.
Ne?
Şöyle bir hemen suyla birlikte inelim canlar. Hop.
Hayır.
Suya.
Suyla inmedin.
Suyla inmedim. Gerçekten suyla inelim dedim.
Düştün.
Suyla inemedim. Oyunda bakır yok. Tamam, bir aydınlatalım.
Oyunda ışık da yok zaten ya.
Tavuk. <laughs> Tavuğun üstüne binmiş zombi dostum.
Aha.
Çok güçlüyüm ya. Boşuna buralarda gezersiniz. Arada tavuk eti de kazandık. Sıkıntı yok.
Siz ne yaptınız öyle ya?
Ama canlar da dediğim gibi bakır bulamayacağım mı? Redstone buluyorum. Bakır acaba alçaklarda bakır olmuyor mu? Ben mi yanlış biliyorum?
Alçaklara kar ya.
Ben bakırı nerede bulabileceğimi biliyorum, biliyor musun? Biz boşuna buralara geldik canlar.
<laughs> Nerede bulacağız?
Çık. Çık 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 çık. Şuradan mı gelmiştik? Bir dakika, çok canım gitti ya.
Bak çok kötü iniyorsun ya.
Çok canım gitti. Ben şu an sıkıntı yaşıyorum.
Çok kötü iniyorsun çünkü. Uçmayı öğrendin, konmayı öğrenemedin ya.
Gerçekten çok kötü iniyorum. Uçmayı hiç öğrenemedim. Aynen aynen. Buradan bir çıkalım canlar. Bizim elitramız var ya. Biz niye böyle toplara giriyoruz ki ya? Bakır aramak için madene girmek ne demek ya?
Nereye gidecektik?
Bakır aramak için madene girmek ne demek yani? Bizim elitramız var.
Nereye gidecek?
Biz uça uça etrafta bakır ararız zaten. Bak aramayınca çıktı bakır karşımıza.
<laughs> İstemiyoruz dedik ya.
Güzel ya. Aynen ya, normalde bakır gerçekten yüzüne bakmazsın. Şu an bir lazım oldu ya, göstereceğiz ya bölüm arasında. Yani bulamıyorsun. Güzel. Tam burada varmış, biz dikkat etmişiz. Hemen hızlıca yukarı çıkalım canlar, fıtı fıtı. Tam gece olmuş, hızlıca bir yatalım kalkalım. Problem olacağını düşünmüyorum canlar. Şöyle.
Şimdi şuradan böyle diye çıkacak, göreceğiz.
Yani keçilerimiz şey yapıyor da uyuduk uyuduk, problem yok.
O uçan keçi miydi?
Keçiydi. Onlar gece zombilerle takılıyorlar.
Ben de fil falan geldi zannettim.
<laughs> Yok yok dostum. Bizim şimdi elitramız var değil mi? Biz uçabiliyoruz değil mi? Problem yok. Şuradan bolca da fişek yaptım zaten bölüm arasında.
Hadi. Nereye gidiyoruz?
Şurada zaten şey yerler vardı ya. Taş yerler vardı. Dışarıdan bakır gezerken bakır bulabilirsin.
Taş.
Mesela şunun üstüne falan bulabilirsin. Diğer tarafta vardı zaten. Güzel, bir bakalım.
Buradan bulacağımıza emin misin?
Değilim. Bulamıyorum. Şuralarda falan bulmam lazım ya. Yok mu?
Hep böyle çok emin emin konuşuyorsun ama. Hiç.
Şaka mı yapıyorsun?
Bence sen şaka yapıyorsun. Buradan nasıl bulacağız? İçine girmemiz lazım.
Hayır ya, bakırlar dışarıda oluyordu canım. Bak kömür falan buluyoruz, o kadar bakır bulamadık.
Kömür olur. Bakır olmaz.
Neyse yeter herhalde ya bulduklarımız. Çok emin değilim de canlar.
Ha burada var.
Nerede?
Kon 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 kon.
Seni iyi gördüm. Benim gözüm görmüyormuş. Tamam, şurayı bir toplayalım. Bayağı da zaten topladıklarımız ganimetle birlikte geliyor. 43 yeter canlar bize ya. Ufaktan zaten göstereceğiz bakır şeyleri. Hemen gidelim hızlıca.
Bunun için mi geldik?
Yani bulursak kırarız daha. Var mı şöyle geçerken bir bakalım.
Bu muydu?
Şurada kömür gördüm. Bakır gördüm. Baksana var ya, aslında şöyle çok hızlı bakır toplayabilirsin. Bakır normalde nerede?
Bir tane daha var. Şimdi
Aa, çok ilginç.
<laughs>
Güzel. Baksana 64 64 2 stack yapmışız. Ben diğer 64'ü görmemiştim. Uç dostum.
gidemiyoruz. <laughs>
Uçmakta biraz sıkıntı yaşıyoruz. Şu tarafa doğru uçacağız.
Hayır, uçarken güzel uçuyorsun.
Tamam. Uçarken güzel konamıyorum.
Maşallah, sıkıntı yok. Ama konamıyorsun.
Konma işini çözmem lazım.
Bir kuşla mı konuştu? <laughs>
<laughs> Ya bir tane daha gaz uçacak evimizde. O çok güzel olacak canlar.
O ne yaptıysa büyüdü mü acaba?
Şöyle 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 şöyle. Büyümemiştir ya. O birkaç gün geçmesi gerekiyor. Bakalım köpüşümüz başında. Güzel.
Büyüdün mü?
Büyüdü mü? Ha, daha burada yavaş yavaş büyüyor.
Hayır.
Şu an problem yok. Şuraya bir hızlıca inelim canlar. Şu an inmeyeceğiz.
Eve çıkacağız.
Eve çıkacağız. Ya elitra olduğu halde bile zorlanıyoruz ya. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Şurayı aynen eşip üstüne düşelim.
Aynen, bence de mantıklı olan bu canlar. Şimdi sen bunu ver. Bunu buraya koy. Bunu ver. Bunun böyle yarısını koy. Bunu ver dostum. Bunu ver dostum. Aa, niye eritmemiş? Ha, şimdi erimeye başladı. Niye erimemiş? Ben anlamadım.
Aa.
O çok kötü oldu. Bu arada 45 de buradan stack yapmışız canlar. Problem yok. Şunların bir gereksizleri koyacağım. Şu aldım değil mi? Bunlar başka almadığım yok. Buradan da 2'yi alalım. Şimdilik yeter diye düşünüyorum. Yavaş yavaş onlar da hala hazırda durur. Aa, burada da bakırımız varmış. Şu an bir bölüm arasında yerleştireceklerimi buraya koyayım canlar. Gereksiz olanları. Biftekleri de koy dostum. Bunu da koy. Bölüm arasında bunları yerleştiririz. Bunu da koy. Sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Şimdi bakır golem oluşturacağız. Ama bakır golem için bizim bal kabağına ihtiyacımız var ki burada da fazlaca bal kabağımız var.
Tabii ki aynen. Canlarım canlarım.
Bir de makasa ihtiyacımız var. Bunu öncelikle bir alalım. İki tane.
Makas mı?
İki tane golem yapsak yeter bize diye düşünüyorum. Şimdi golemler eşya taşıyorlar.
Evet de. Makas ne alaka?
Bunları çünkü oluştururken direkt oluşmuyor. Burada demirim yok mu? Varmış. İki tane demir bana makas yapmak için yeterli diye hatırlıyorum canlar. Şöyle yapmıyor muydu makası? Aynen. Tamam, makasımızı da aldık. Burada hızlı bir şekilde öncelikle demir bloğu, bakır bloğu yapacağız iki tane.
İki tane yeterli.
Yeterli. Şimdi bakır sandıklarda nereye koyalım dostum? Şurada oluşturalım ki buradan gidip gelsinler. Bak bunları böyle koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Bunların da kafalarına koyacağım da koyamadım.
Tam tepesi kafası oluyor.
Kafası olacak bak, koydum koydum.
Tamam.
Bunları makasla kırp kırp yaptığım zaman bakır golemlerimiz çıktı. Bak bunlar bizim bakır golemlerimiz.
Aa, bunlar küçük ama.
Nasıl küçük ama. Böyle golemler bunlar. Bunlar eşya taşıyorlar. Şimdi bunlara nasıl bir görev vereceğiz biliyor musun?
Aa,
Bak şimdi olay çok değişecek. Bizim şeyimiz var mı, tahtamız? Burada az var da sonraki bölümde kullanacağız bunu zaten. Ha, burada yeteri kadar varmış. Şimdi buraya iki tane sandık yapacağız.
sandık.
Hatta yapabildiğim kadar sandık yapmak istiyorum. Şöyle yapalım, yeter canlar. 6 tane sandık yaptık ya. İyi izle şimdi ne yapacaklar bunlar. Bunu bir deneme olarak düşünün canlar. Ya şu an bakır golemleri test ediyoruz aslında.
Hadi bakalım.
Ya bunları ben sonradan kıracağım. Hatta şuraya da bir tane koyacağım. Tamam, şimdi bakır golemlerin amacı ne biliyor musun? Eşyaları yerleştirmek. Şöyle bir eşyaların toplu oldu. Mesela bu Nether'ı alalım. Bu Enderman gözünü alalım. End taşlarını alalım. Bunu alalım. Kemiği alalım. Böyle bol olan barutu alalım. Barutlarımız burada birikiyor. Şekeri alalım. Kağıdı alalım. Şimdi bak. Buna götüreceğim. Bir tane göz koyacağım. Buna götüreceğim bir tane bakırları koymayalım. Bakırlar dursun. Buna götüreceğim bir tane buradan kum taşı, end taşı koyacağım. Buraya nether taşı koyacağım bir tane. Buraya götüreceğim. Koymuştuk değil mi gözü?
Hı hı.
Altın koyacağım. Başka neyi koymadık canlar?
Çiçek koy.
Çiçeklerin bir tane olması lazım. Buraya götüreceğim bir tane bundan koyacağım. Çoklu olması lazım. Koymadığımız kalmadı herhalde. Kemik koyduk mu? Hatırlamıyorum.
Koymadık.
Şimdi bunların sandıklarına bunları rastgele koyacağım. Bunlar ne yapacak biliyor musun?
Hı.
Taşıyacaklar. Bak iyi izle.
Kemiği de koy.
Bunları koymamıştım sanırım da. Ama koymadım kalmadı. Bak şimdi bunlar ne yapıyorlar? Eline Nether taşını aldı. Bunu ben nereye götüreceğim diyor. Açıp bakıyor bak. Bu da Nether taşını aldı. Şimdi Nether taşının olduğu sandığı bulacak. Götürecek, ona koyacak. Bunlar yardımcı. Bak götürdü koydu. Şimdi gidecek tekrar farklı bir şey alacak.
Bu çok iyiymiş ya.
Mükemmel bir şey canlar. Bunlar bize... Sen ne yapıyorsun? Sen benim kardeşlerimi çalıştırıyorsun diye gelip bakıyor.
Hayır, ben sana neyine yetmedim diyor.
Bak. Aynen yeni golem yaptın diyor. Bak canlar şimdi buradan alacak. Bak Nether taşını arıyordu. Biraz affedersiniz şeyler. Akılsızlar. Hafif tabiriyle.
Ha, bakıyorlar işte.
Yani biraz IQ'ları düşük. Niye? Çünkü biraz önce buna koydun işte. Bunda olduğunu biliyorsun. Bak getirip buna koyuyorlar.
Güzel.
Tam gelecek işte. Bak gelecek koyacak. Aa evet buradaymış. Atayım bunu içine diye.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz buralarda takılırken mesela bunlar çalışacak. Düzenleme işinden sorumlu olacak. Aslında ne yapabiliriz ileride biliyor musun? Buraya böyle dev bir depo yaparız. Her bir sandığın üstüne resim koyarız. Bunlar da yerleştirir.
Çok iyi.
Getiririz mesela bunların içine her bulduğumuzu atarız. Biraz önce götürdüm sandığa attım yerleştiririm sonra dedim ya.
Evet.
Onlar bunu kendileri yerleştirir. Bak şu an en taşı arıyorlar.
<laughs>
Tamam, biz bu arada canlar bakırları kullanalım. Şöyle çubuk yapalım. Güzel. Şimdi bakırlarla artık eşyalar yapabiliyorsun. Mesela bakır kazma.
Tamam.
Gördün mü? Bunlar niye İngilizce olmuş? Hayır, bu İngilizce. Yeni güncelleme geldi. Şimdi ben de diyorum niye İngilizce olmuş? Bu tüm aletlerinden yapabiliyorsun bak. Bu gördüğünüz elmas, bu bakır.
Tam ya.
Ve kıyafet de yapabiliyorsun. Bak gördün mü?
He,
Göğüslük. Hemen bir bakır set olalım hızlıca. Hemen kafalık.
ama bu ne kadar güçlü.
Ayaklık. Nasıl? Bu ne kadar güçlü biliyor musun? Demirden az güçlü.
O yüzden üstümüze böyle şeyler giymiyoruz.
Giymiyoruz. Yani demirden ya şöyle sıralaması sanırım canlar. Bakır, deri, bakır, demir, elmas, netherite diye gidiyor. Böyle bir sıralaması var. Aa, bir şey söyleyeyim, ben kafalık yerine iki tane donluk yapmışım.
<laughs>
Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Uçabilir miyiz dostum? Elitra mı yok?
Onu bozamıyor muyuz donu?
Elitra yok. Bunu bozamıyoruz, böyle bozma diye bir şey yok. Onlar zaten saklayacağım ya, hatıra olsun diye. Şuradan bacadan girelim. Yani insan kendi evine de bacadan girmez ya.
Artık Noel Baba olduk.
Bu yeter diye düşünüyorum.
Noel Baba olduk.
Bak şöyle uçabiliyorum, çok güzel ya. Buradan atlıyorum böyle. Hop.
Çat diye de yere düşüyoruz. Canımızın neredeyse hepsini veriyoruz. Oraya da bayılıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakır çok tehlikeli.
Ya sen giydin bakırları.
Yani ben bakırla düştüğüm anda giderdim. Bak bunlar hala taşıyorlar. Neredeler aşama olarak? Şu an daha bayağı bir var. Biraz ağırlar, yavaşlar canlar.
Anca taşıyorlar, boş ver.
Şimdi bakırla birlikte bir de kafalık. Kafalık nasıl? Kafalık şöyle miydi?
Hayır aşağı aşağı. Ha, onu al oradan.
Tamam, yanlış yapmışım ya. İki tane yapmışım. Neyse problem yok canlar. Şimdi şöyle bir bakır setin kombinine bakmak istiyorum. Elime de hemen bakır kazmaya şeyi alacağım. Baltayı alacağım. Şöyle bir bakır set haline bakacağım canlar kendime.
Bir dönelim kendimize bir bakalım.
Yani tip olarak fena değil. Bunu oksitlenmesini falan engelleyebiliyorsun. Balla böyle mumlaya da biliyorsun.
<laughs>
Yani fena değil canlar bence.
Ya ama işte güvenli değil.
Kesinlikle kesinlikle güvenli değil.
Biz elmaslarımızı alalım. Hatta netherite set olalım ya.
Bir tane düştüğün zaman nasıl?
Bizim netherite'larımız yok mu?
Sonraki bölümde de netherite set olacağız artık canlar. Biraz elmas toplamamız da gerekeceğiz. Biraz belki maden de yapacağız. Düz kazı falan da yapabiliriz. Daha sonra da artık netherite set olacağız.
Olalım.
Sandıklardan birine şunları da bırakalım hatıra olarak. Bunları da taşırız sonra. Minecraft'ta canlar bölümlerde neler yapmamızı istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı, güzel bir beğeni atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.